Efendim tekrar birlikteyiz, hoş geldiniz yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte haftalık kapanışların gelmesinden sonra bu kapanışları, yine bu düşüşleri, önümüzdeki haftaya nasıl başlamamız gerektiğini, yol haritamızı, e, düşüşlerin ne zaman durabileceğini, toparlanmanın ne zaman başlayabileceğini, kısaca gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar bulmaya devam ediyoruz bu pazar gününde. Tekrar birlikteyiz, hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince efendim metnimiz var. Burada okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyoruz videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Ve konumuza Sasa ile başlıyoruz. doksan beş lira on beş kuruş fiyatında kapanış gerçekleştirdik ve şirketimiz şu anda logaritmik grafikler üzerinde çok uzun biraz daha vadeli bir grafik e, datası incelendiğinde şirketimizin artık bir uzun vadeli desteklerine geldiğini görüyoruz. Trend desteklerine artık bugün itibariyle gelmeye başladığını aslında şahitlik direkt olarak edebiliyoruz. Bu vurduğu doksan aslında tam direkt olarak tam daha gelmiş mi diye biraz konuşursak eğer, yani artık vurmuş. Yani burada alttaki bantlar tabii ki bakın biraz daha var. doksanlı fiyatlarda tabii ki söz konusu olabilir. seksen dokuz doksanlı bantlar tabii ki söz konusu olacak ama dediğim gibi bunlar Sasa'nın çok uzun vadeli anlamda, yani iki bin yirmi pandemi çöküşünden bu yana geldiği en önemli nokta ve daha önce baktığımızda bizim Sasa Polyester şirketi yalnızca pandemi çöküşünde bu mavi çizgiyle göstermiş olduğum, bakın burada var olan elli günlük hareketli ortalaması haftalık grafiklerde çok ciddi bir destek görevi gösteriyor Sasa'ya. Oraya denk geliyor. Yani bu seksen dokuzlu bantlar patlamamalı anlayacağınız. Kaç orası? Bir kez daha kontrol edelim. Çok uzun vadeli iki bin yirmi döneminden bakarsak seksen sekizli bantlara denk geliyor. Bunu unutmamak lazım. Şirket doksan beş kapattı. seksen sekizli bantlar bu şirketin iki bin yirmi pandemi çöküşünden beri ilk defa hep vurup döndüğü noktaya doğru geliyor şirket. Önce buradan başlayalım. Orası zaten son olmalı görüşünde olduğumuzdan yani anlatıyorum trend anlamında. Çünkü burasının patlayışı hiç kırılmadı. iki bin yirmiden beri hiç kırılmadı burası. Asla da kırılmaması lazım. Burası bizim majör çok uzun vadeli böyle iki bin yirmiden gelen elli günlük haftalık bazdaki hareketli ortamının hem de trend desteğinin geçtiği nokta olduğunu öncelikle ifade ederek başlamak istiyorum sizlere. Bu bir. O yüzden seksen sekizden asla altına inen bir Sasa görünmemesi lazım.
Uzun vadeli süreçte bu efendim yine şirket tarafında iki yüz günlük ortalamayı tabii ki biraz daha izleyeceğiz. iki bin yirmi pandemisinden beri gelen rakam seksen sekiz seksen dokuz bölgesine denk gelirken son altı yedi aylık süreçte ise en önemli izlediğimiz değer şirkette biliyorsunuz ki yüz lira rakamıydı. Şirketimiz doksan yedi lira fiyatlarının altına inmesin, hep yüzlü fiyatların üstü kapatsın diye anlatıyorduk. Çünkü burası son altı yedi aylık bir olay. Öyle iki bin yirmi pandemisi gibi bir olay değil. Burası son altı yedi aylık bir olay. Burada ise teknik manada şirketimizin asla şuradaki değerlerinin altına inmemesi gerektiğinden bahsediyorduk. Buradaki bölgelerin altına inmeyelim ve buradaki bantta kalalım istiyorduk. Çünkü bu bandın orada altına inersek, yani Sasa Polyester yüzde fiyattan üstte olur da kapatamazsa şirket tarafına doksan, e, kaç demiştik? doksan dört, doksan iki, seksen dokuz demiştik ya, işte oraya doğru eğilim başlar diye ifade ettiğimiz görüşümüzü hala koruyoruz. yüz lira. İşte yüz lira eğer yoksa orta vadeli gelen zaten desteklerin altında olan şirkette bakın burada yavaş yavaş o iki bin yirmi pandemisinden gelen o majör trend doğru hareketlerin önü açılıyor. O yüzden yüz şart. yüz olmadığı sürece doksan sekizlerin üstüne çıkan yüzlü fiyatların üstü fiyatlayamayan bir Sasa gördüğünüz müddetçe bilin ki aşağıda doksan dört, doksan iki, seksen dokuz, seksen sekize kadar hatta fiyatların önü açıldığını ifade etmiştim. Bunu hep anlatıyorum, anlatmaya devam edeceğim. O seksen sekizli bantta ne kadar önemli olduğunu gördünüz. Orasının önünü açıyor bu doksan sekiz yüzün kırılımı. Ee, biraz önümüzdeki süreçte uğraştıracak gibi duruyor. O seksen sekiz seksen dokuz bantları altta izleyeceğiz. Ne zamana kadar peki diye sorarsanız yüzlü fiyatlar. Yani bu yüzlü fiyatların üstüne çıkıp yerleşmediğimiz müddetçe şirketimiz tarafından maalesef, e, biraz dalgalanma sürecek, destekte doğru eylemin önü açıldığı haberiniz olsun. Ne zaman ki doksan sekiz yüzlü fiyatların üstüne çıkar, o zaman tekrar biraz daha baskı yönelik eğilim bitmeye başlar. O düşüş yönlü eğilimden çok biraz daha toparlanma tepkinin bekleriz ama o güne kadar bilin ki yüzde fiyatların altındaysak bilin ki aşağıda var fiyatlar seksen sekize kadar, dediğim gibi doksan dörde, doksan iki, seksen sekize var yani altta fiyatlar, bilginiz olsun. Ama orası son olması gerektiğini ifade edeceğiz. Yani varsın ki seksen sekizlere indi. Orası da dediğim gibi iki bin yirmi pandemisinden gelen son fiyatlama. yüz bizi seksen sekize taşırdı. İşte taşıyor yavaş yavaş. Ee, o seksen sekizde pandemiden beriki en kritik nokta olacak. Unutmayın. Ondan sonra oradan Sasa Polyester varsın ki geldi. Ondan sonra asla orayı kırmadan toparlanmalarla birlikte uzun vadeli orasını artık izleyeceğimizi düşüneceğiz. Trend anlamında son değer olarak orasını ifade edeceğiz Sasa Polyester tarafında. Peki Hektaş yirmi dört doksan sekizlik fiyatlamasıyla iyi kapanışlar yok tabii ki şirkette. Çünkü dediğim gibi on günlük, yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük ortalamasının altına kalan bir şirketimiz var elimizde. Düşen bant hala devam ediyor. Yatay bölgenin hala altındayız. Ve bunların sürekli ne diyorum hep dönüş yönlü eğilimini artık gerçekleştiremiyoruz şirkette. Yani sürekli olarak biz buradan hep dönüş yönlü bir eğilim yapmıştık bugüne kadarki süreçte ama artık yapamıyoruz. Artık kapanışlar bu bölgelerin altından gelmeye başlıyor. Bunlar o yüzden bizim için iyi haberler değil.
Bu bir. E, ikincisi şirket tarafından düşen band devam ediyor. bir, iki, üç kez, dört kez, beş kez vurduğumuz bölgelerin hala altında kalmaya devam ediyoruz. Bu da bizim için iyi bir haber değil. Bu iki. Düşen trend devam ediyor. Düşen trendlerin devam ettiği şirketlerde baskı sürer. Baskının sürüyor olması demek de destekte doğru eğilim beklemeye devam edin anlamına gelir. E, destekte doğru eğilim beklemek demek de düşüş, destek yani aşağısı, yani hala toparlanmanın, eğilim beklenemeyeceği anlamına geliyor. Bunların da bize karşılığı tabii ki de yirmi beş dokuz yüz yirmi altının altında olan yirmi sekiz yirmi sekiz beş yüzün altında kalan bir Hektaş gördüğümüz için, gördüğümüz müddetçe bu yirmi beş dokuz yüz yirmi altının üstünde olur da önümüzdeki haftada fiyatlayamıyorsak bilin ki tahtada aşağı yönlü fiyatlar istemeye devam edebilirler. yirmi dört lira yetmiş kuruş ila yirmi dört lira otuz kuruş aralığı destek bir. Yine aşağıda yirmi üç lira yirmi iki sekiz yüz yirmi üç lira aralığı destek iki. Yine aşağıda yirmi bir yedi yüz yirmi bir üç yüz aralığı destek üç olarak ifade edilmeye başlanacaktır. Haberiniz olsun. Acilen şirketin yirmi beş dokuz yüz yirmi altının artık altında kalmaması lazım. İyice abartmaya başladı şirket. İyice alt bantlara salıyor. Normalde bunların altına hiç salmadı şimdiye kadar. Ekim'den beri ilk defa bir değişiklik görüyoruz. İlk defa bu bantların altında yaklaşık yedi aydan beri ilk defa bir kapanış var. Haftalık bazda haberiniz olsun. Bir değişikliğe doğru gidiyor şirket, aşağı doğru göz kırpmaya başladı iyice. Önümüzdeki hafta tutmaları lazım. Gübre fabrikaları iki yüz on dokuz kapattı. Kapanışlar yeterli ve iyi olarak düşünüyoruz. Tabii mükemmel değil. E, tabii çok iyi fiyatlardan kastım üç yüz üç yüz elli bekleyemiyoruz tabii ki, o ayrı, ama gidip de yani yüz seksen beklemek, yüz yetmiş beklemek, işte yüz altmış beş beklemek yerine böyle bir şey beklemek yerine iki yüz otuz beş bekliyoruz biz. Yani düşüş değil. Tam tersi, şirket trendlerin hala üzerinde. Önce oradan biraz başlayalım. Yani son e, yaklaşık e, üç dört aydır yaptığı trendlerin üstünde şu anda kalıyor. yüz doksan lira. Bu bizim için e, önemli. Aynı zamanda iki yüz üç lira e, bantlarının da hala şirketimiz üzerinde, şey düzeltme yapıyorum. iki yüz beşli fiyatların da hala üzerinde. Bu bizim için önemli. yüz doksan ve iki yüz beş gibi önemli değerlerin üstünde hala tutunmaya devam ediyoruz. iki yüz günlük ortalamayı hala aşağı kırmadık. Bak bu bizim için önemli bir teknik. E, diğer şirketlerde, birçok şirkette bu mesela yok. Ama mesela gübre fabrikalarında hala bu durum geçerli korumakta. yüz doksan, iki yüz beş hala üstündeyiz. Bu iyi bizim için. Şimdi bizim yapmamız gereken şey tamam iyi ama kurtarmıyor. Yani e, şöyle kurtarmıyor. Şimdi yatırımcısının maliyeti üç yüz. üç yüz yirmiden alan var. üç yüz kırktan alan var. Var yani yatırımcısı kaldı yukarıda, mağduriyet var. Şimdi bizi kurtarmadan kastım bu. Gidip de üç yüz kırk bekleyemiyorsun bu fiyatlarda. Tamam şirkette düşüş bekleme ama e, çok öyle mükemmel de bir görüntü yok. Ne, ne yapmak anlamına geliyor? Bu bunun özeti ne biliyor musunuz? Dalgalanma. Yani testere piyasa dönecek burada hala. İşte şirket yüz doksana inebilir, iki yüz beşe inebilir, iki yüz ona gidebilir, iki yüz on üçe gidebilir. Kırarsa iki yüz otuz yedi, iki yüz kırk yediye gidebilir. Yani anlayacağınız tahtada oyun devam edebilir. Yani fiyat oynaklığından bahsediyorum. Oyun derken yani fiyat oyunu, fiyat oynaklığı, makas aralığı. Üstte iki yüz otuz beş, iki yüz kırk beş bandı var. Yine altta yüz doksan iki yüz beş aralığı var. Yani adamlar böyle dalgalanmaya devam ettirebilirler. Çünkü Şubat'tan beri aynı şey yapıyorlar. Şubat'tan beri şirket dalgalanmaya devam ediyor farkındaysanız. Peki ne zaman üç yüzlü fiyatlar gelir diye soranlar için ise ne zaman ki şirketimiz buradaki yatay bölgenin üstüne çıkar ve buradaki kırmızı çizginin tekrar üstüne çıkar. İşte ondan sonra üç yüzler ve üç yüzlerin üstüne bile anlatacağız.
Ama o güne kadar yani yaklaşık olarak iki yüz otuz beş iki yüz kırk beşlerin üstüne çıkan bir gübre fabrikaları şart olacak en az. Daha sonra da iki yüz elli, e, üçlü fiyatları izliyor olacağız. Ama ondan sonra evet diyeceğiz. Artık dört yüze kadar anlatmaya başlarız. Ama o güne kadar dalgalanma sürecek diye düşünüyoruz. Haberiniz olsun. Durum budur. Bilginize diyelim. Yine bir değişiklik olursa anlatmaya ve aktarmaya devam yine ederim sizler için. Ama işin özeti budur diyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek efendim dileğiyle. Mutlu pazarlar. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.